Merhaba kardeşlerim, Shoti Game'e hoş geldiniz. Bugün yine gerçekten izlerken hayretler içerisinde kalacağınız, çıldıracağınız, hadi lan diyeceğiniz, böyle olur mu diyeceksiniz, ne lan bunlar diyeceğiniz bir karakter çıkınca çıldıran çocukların ikinci bölümünü çekiyoruz. Gerçekten ilginç olacak. Bu arada sizden şöyle bir şey istiyorum. Bu videonun yorumlarına benim oynarken yapacağım şeyleri yazın. Mesela oynarken abi 5 kupa kas bilmem ne yaparsın şoti gibi bir şey yapalım. Birazdan da bunu patlatalım. Hadi bakalım geçelim o zaman. Bakalım ilk arkadaşımız kimmiş?
Açıyoruz. Aç.
Açtı. Açıyoruz, açtık.
Ben bunu ekran görüntüsü alıyorum.
Ne oluyoruz lan? Uçak modu filan girdi.
12.000 kupa olduk aynen.
O fotoğraf da çektik mega kutuyu.
Olduk. 6 yazmayacak, 5 yazacak her türlü yazacak.
6 yazmayacak 5 yazacak diyor.
Oo, karakter geliyor.
Karakter geliyor.
Tamam, karakter geliyor.
Bakalım kim gelecek? Oğlum 6'ya bu kadar çıldıran.
Karakter geliyor. Karakter geliyor.
Tamam.
Karakter geliyor.
Arkadaşlar gerçekten şans getirdi.
Tamam, karakter geliyor.
Evet şu an çıldırdılar.
Karakter geliyor. Karakter geliyor.
Ne geldi?
Oo!
<laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar, camdan aşağı atlayacağım.
Oğlum adam çıldırdı ama Spike gelince normaldir ya.
Camdan aşağı atlayacağım. Spike çıktı.
Arkadaşlar sizin de İnşallah bir efsane gelir arkadaşlar.
Spike.
İnşallah bir efsanevi gelir diye. Şu an Brawl Pass'ı açıyor.
Arkadaşlar Amber çıktı. Vallahi billahi Amber çıktı arkadaşlar.
Oğlum Amber geldi lan.
Amber'ın şerefine like atarsanız güzel.
Vallahi harbiden şu Amber'ın şerefine bana da bir like atın ya. Bir de abone olmayanlar varsa abone olsun. Adama Amber çıktı lan.
6 yazdı.
Altını. Rosa.
Oha.
Bakalım kim gelecek şimdi buna.
Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor?
Kim geliyor? Bir yıldız gücü.
Bibi.
Bibi.
Çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar
Wow. Helal olsun. Güzel bir karakter destansı.
ve derken 6 yazdı.
Evet. Parmaklara bak. Tombik. Oo, Rosa çıktı direkt.
Abi Rosa ne ya? Arkadaşlar Rosa ne ya?
Rosa beğenmedi lan Rosa'yı.
Arkadaşlar mama göstermek.
Abi bu da bir şey çekti. Elmas çekti. Evet.
Çıkarsa karakter güzel.
Elmas çekti.
Dur. Max gelecek. Arkadaşlar Max gelecek.
Ulan ne Max kostüm lan o kostüm manyak.
Önce onu göster. Max gelmedi.
5 yazdı.
Bir dakika hata mı?
Hala Max geldi diyor ya.
6 yaz.
Oo 6 bir karakter geliyor.
Max. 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 Max geldi arkadaşlar.
Vallahi herife Max geldi lan.
Max. Max geldi.
Sabah yeni açtım hesabı.
Bu ne lan?
Ve bekledim hep.
Sabah açtım diyor hesabı yeni.
6 çıktım.
Gelecek o zaman ya. Buna bayağı karakter çıkması lazım.
Aga. Uğraşamam hiç.
Hiç uğraşamam diyor.
Be. Oğlum çıksın lan bir şey.
Bir şeyler çıksın.
9.
Bu mega kutudan bir şey gelecek galiba.
Kaç
6 yazdı.
İnsan korkan bir karakter.
Kim lan bu?
Oo, Sandy çıktı.
Sandy.
Montaj Sandy.
Oğlum çocuk.
Sandy. Hey.
Buradasın değil mi?
Aa, hey, Sandy. Sandy. Oğlum daha 578 bana Sandy.
Sesi kısıldı.
Ben yanlış mı görüyorum?
Yok doğru doğru, biz de kanıtlıyoruz sen de.
Oğlum bu şaka mı?
Ağlama.
Abi gözlerim doldu, yemin ederim Sandy.
<laughs>
578 kupada Sandy montaj sal.
Vallahi ağlıyor çocuk ha. Vallahi ağlıyor.
İşte bu be.
Bu.
Ha, çıkartamayanlar gir. Şaka şaka. İnşallah videoyu beğeneni de çıkar.
Evet, inşallah bu videoyu beğenene de, like atana da, abone olana da sen de çıkar.
Sandy be. Montaj Stars al beni be. Sabah 12'den beri oynamama değdi be. İşte bu be.
Adamsın be. Bütün gün oynamış ya. Sesi verin diyor. 8. Abi 7. 8 çıkmış. Shelly. Abi. Rico. Abi herifteki bala bak ya. Darly. Bir de Nani. Oo. Oha lan, 4 tane karakter çıktı ya. Bize 8 yazdı, 9 yazdı. Bu çıktı.
Mega kutu. Allah ne olur Colette ya da Amber.
<laughs> Abi fino köpekler gibi olmadım ya. Ama. Bravo.
Arkadaşlar.
Oğlum Amber da bayağı fotoğrafını da çekiyor ha. İhmal etmiyor fotoğraf çekmeyi de.
Supercell bizi yalnız bırakmadı.
Evet. Supercell.
Yeniden yazdım, bir şey olmaz. Megamızı açalım.
Vay 5000 kutu daha.
Megalar kaç yazacak acaba? Baktım. Ve 5 yazdı.
5. Çöp.
Neyse. Bir şey olmaz.
Çöp. 5'ten bir şey gelmiyor.
İki tane de büyük kutumuz, bir tane de küçük kutumuz var. Büyük kutuyu açıyoruz.
Evet. 4 tane kutusu varmış.
Bakalım ne çıkacak.
Bakıyoruz.
Oo, bir şey çıkmadı.
3.
Neyse.
Bir şey çıkmadı. Evet. Geçelim hızlı hızlı.
Canın sağ olsun Supercell.
Canın sağ olsun Supercell. Supercell kıyak.
Küçük kutu. Zaten bir şey çıkmaz ve dedim Mr. P. Mr. P. Montaj Stars. Al beni. Ama büyük kutumuz daha var.
<laughs> Abi o kuş. Abi şu Mr. P'nin deyişine bakar mısın ya? Bak ne kadar.
Dedim Mr. P. Mr. P. Montaj Stars. Al beni.
Mr. P.
Ama büyük kutumuz daha var. Ondan bir şey çıkacak mı? Yok, 75 yazdı. Bir şey çıkmıyor.
Bundan da çıkmasın. Mr. P çıktı sana.
Montaj Stars al beni. Al beni Montaj Stars. Al beni.
Al beni Montaj Stars.
Mr. P çıktı videoda.
Montaj Stars. Al beni.
Mr. P Montaj Stars al beni. Almazsan adam değilsin. Montaj Stars al beni.
<laughs> Montaj Stars'a buradan duyuruyoruz.
Al beni, al al al.
Almazsan adam değilsin.
Al beni.
Bu sige Amber gerektirir. Abi bayağı karakter yokmuş bu çocukta da. Ne oluyor lan?
Amber böyle deneyelim. Deneyelim.
Üstüne basıyoruz. Bastık bastık bastık.
Şu an denenin üstüne basıyorlarmış.
Burada.
Oğlum Amber çıkarsa harbi manyak olur ha.
Kısayım.
Sesi kıstı, oyunun sesini kıstı.
Gözünü kapat, sen de kapat oğlum. Bastım.
Çok merak ettim ben de şu an. 5 çıktı, bunda bir şey yok. Yani bu çocuğa Amber çıkarsa çok acayip olur.
Arkadaşlar bu taktiği yaptığımda Leon çıktı. Az önce gördüğünüz gibi
Şu an karakter çıkarma gibi bir şeylerle uğraşıyor.
Ben bunu alacağım. Alacak mısın? Tamam, bu sefer Landi alalım. Landi.
Evet.
Tekrar
Çıkmazsa çok kötü olur.
Landi.
Oranına bak.
Şu an mücadele veriyorlar. Karakter çıkma, aksesuar çıkma oranı %2 falan göremedim. Evet, 49 elmasa bir kutuyu çekti.
Hayır.
Yine sesini kıstı.
Kaç yazdı? 6 yazdı arkadaşlar.
Arkadaşlar 6 yazdı.
6 yazdı. Landi işe yarıyormuş arkadaşlar.
La.
Dedim.
Ne çıkıyor? Ne çıkıyor?
Ne çıkıyor? Gözünü kapat.
Amber çıkarsa valla kafayı yerim. Ha, Surge çıktı.
Arkadaşlar videoda.
Abi çıldırdılar ya. Yemin ederim tebrik ediyorum. Surge'ü de buldular. Bu arada kardeşlerim, bu videonun bir sonraki serisinin gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yaparsın şoti deyip yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.